Vah, sabah olmuş. Okul kıyafetlerimi giyeyim de hemen okula gideyim. Giyindim, okula gitmeye hazırım artık. Aa, çantamı almayı unutmuşum. Hemen çantamı alayım. Evet, hazırım. Aa, kızlar değil mi? Selam kızlar. Merhaba Elif. Selam Elif. Neyse hemen okula gideyim, geç kalacağım şimdi. Umarım bugün Zeynep bana gıcıklık yapmaz. Okula geldim. Efe değil mi o? Çok mutlu oldum onu gördüğüme. La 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 la. Ay, çok yakışıklı ve çok tatlı. Neyse yanına gideyim bari. Merhaba Zeynep. Seni özledim. Ben de seni özledim Efe. Of ya. Bugün de yapamadım. Dersimiz fenmiş. Fen kitabımı açayım hemen. Selam Elif. Ders kitabı nedir Elif? Fen bilimleri Zeynep. Özür dilerim sana Zeynep dediğim için. Oh be, bu ders de bitti. Yemekhaneye gidebilirim artık. Acaba bugün menüde ne var? Kızlar, beni de bekleyin.
Beni de bekle. Ben gidip yemek alayım bari. Bugünkü yemek kek. Güzele benziyor. Kek mi? Ben de gidip alayım. Ay kapıyı şaşırdım bir anda. Ben de gidip alayım en sevdiğim kek. Canım şimdiden çok çekti. Hı hı, çok güzelmiş tadı. Ben de iyiyim. Ben de bayıldım. Oo, çok güzel. Kızlar, o Efe değil mi? Hmm, bayıldım keke. Merhaba Efe, ben geldim. Selam Zeynep. Of, nerede neredeyse ağlayacağım şimdi ya. Olmuyor, yapamıyorum. Onunla konuşamıyorum. <laughs>